Ne lüzum vardı gitmene anlam veremiyorum. Hünkârımızın dönmesini bekleyebilirdin. Ya da bir ulakla haber gönderebilirdin.
Böylesi daha münasip. Hünkârımızın bir an evvel öğrenmesi gerek meseleyi.
Bu işin sonu ne olur Rüstem? Yani Mustafa abi.
Bugün kendisine müstakbel sultan dedirten, yarın sultan olmak için her şeyi yapar. Bu yüzden de hünkârımız iş o raddeye gelmeden mani olmak isteyecektir. Şehzade Mustafa bir oyun oynuyor Mihrimah. Ve emin ol ki bu oyunun sonunda kan dökülecek. Ya onun kanı ya da kardeşlerin Selim, Beyazıt, Cihangir'in. Dik durmalıyız. Bilhassa sen ve ben. Anladın mı beni?
Şehzade Cihangir Hazretleri.
Şehzadem,
Paşam.
benim bir an evvel çıkmam icap eder, bağışlayın. Sultanım.
İyi yolculuklar. Hoş geldin Cihangir, gel.
Hayrola Mihrimah? Paşanın acelesi nedir böyle?
Mühim bir şey değil. Devlet işleriyle alakalı Edirne'ye gitmesi icap etti.
O halde kapıdaki ağalara yanlış malumat vermişler. Az evvel bana paşanın Manisa'ya gideceğini söylediler zira.
Validem.
Mihrimah, gel otur. Rüstem gitti mi?
Gitti.
Mutsuzluk bu saraydakilerin kaderi olmalı. Ne oldu, neyin var?
Cihangir geldi bana. Rüstem'in Manisa'ya gideceğini öğrenmiş, sual edip durdu. Ben de mevzuyu anlatmak zorunda kaldım.
Bu çocuk neyin peşinde anlayabilmiş değilim.
Malumunuz, Cihangir için Mustafa abimin yeri ayrı. Ona olan sevgisi ve hürmeti büyük. Aralarındaki bağ hayli kuvvetli.
Bu bağ evvela Cihangir'e, akabinde bize zarar verir. İkimiz de Cihangir'e göz kulak olmalıyız. Şehzade Mustafa hata üstüne hata yapıyor. Yürüdüğü bu ihanet yolunda evladımı da yanında götürmesine seyirci kalamam.
Bir kere merak edip sarayıma gelmedin. Rüstem de yok. İyice yalnız kaldım. Validemiz de seni görmemekten şikayetçi.
Bu aralar ağrılarım epey arttı. Dairemden pek çıkasım gelmiyor. Rüstem Paşa'dan haber yok mu?
Mektupların akıbetini mi merak ediyorsun?
Ne yalan söyleyeyim. Biraz öyle.
Bunlar bizim uğraşacağımız meseleler değil. Bak bir etrafına. Bak. Çevrendeki güzellikleri gör. Kimsenin yiyemeyeceği yemişlerin tadına bak. Dünyanın öbür ucunda yazılmış kitapları oku, hatmet, keyfine bak. Senle ben bu savaşın cengaverleri değiliz. Olamayız da. Aslında bu bize bir lütuf.
Doğru. Haklısın. Ben bu savaşın cengaveri değilim. Olamam da. Bana bahşedilen bir lütfun kıymetini bilmeliyim, değil mi?